Flash TV o. Tamam, Flash TV trolü için kötü kalpli birini aramama gerek yok. Su satan adamı arayacağım. Kötülük yapmayacağız. Sadece rol yapacağım. Merhamet testi. Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Kusura bakma ya.
Yok işte önemli değil ya.
Ya öf, benim kaynanam geldi de onunla uğraşıyorum.
He, doğrudur.
Hmm,
Yani işte öyle işte temin anlattığım gibi <clears throat> işte az evvel işte ben eski iş yerimden biraz alacağım para vardı. Onu vermiyorlardı. Onunla tartışıyorduk.
evet.
Onunla kafam biraz bozuktu.
Anlıyorum.
Ondan sonra ben de metroda bir şeyler alıp satıyordum. Ondan sonra neyse iki tane işte genç çocuk geldi.
Kızım, kızım beni acile götür. Vallahi ben çok kötüyüm kızım.
Dedi böyle
Kızım acile götür beni, ben çok kötüyüm, çok kötüyüm. Ya bana ne ya, götürmek istemiyorum. Şu an işim var diyorum. Beni niye rahatsız ediyorsun? Sabahtan beri acil acil acil. Vallahi kızım çok kötüyüm. Allah'ını seversen beni götür bak.
he,
Berkay'ı da çağıramıyorum. Çok kötü sırtım. Beni götür acile. Ben dayanamayacağım. Ya tamam götüreceğim, beklesene. Geç şuraya otur, ayakta dolanıyorsun mal mal.
he,
Ya kafayı yedirtti bana ya. Hasta değil, hasta numarası yapıyor.
he, doğrudur.
Hasta numarası yapıyor. Kızım ne hasta numarası yapacağım, ben gerçekten çok kötüyüm.
He.
Hayır, hayır ağrıyor.
<laughs>
Hayır ağrıyor benim, hayır ağrıyor. Bak şu anda karaciğer zedelenmesi geçiriyor olabilirim.
Alo.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Merhaba.
Sanki bilmiyoruz rol yaptığını. İlgi çekmeye çalışıyorsun. Alo.
<chuckles> He.
Ya of, kusura bakma ya.
İşte, yok önemli değil ya.
Benim kaynanam bu. Ah, ah. Üf, diğer odaya geçsene, rahatsız oluyorum. Ay kızım kalkamıyorum. Vallahi kalkamıyorum.
Ben de para üstünü verdim. Daha o çocuklar 200 lirayı vermeden kaçtılar.
Ah, ay, ay kızım çok kötüyüm ben, çok kötüyüm kızım. Kızım vallahi çok kötüyüm. Ya tamam öf, beklesene birkaç saat gideceğiz ya.
Hı.
Bekle, Berkuş'u çağıracağım.
Yani anlayacağın öyle işte. O 200 lira da gitti, para üstü de gitti.
Ha, ay üzüldüm vallahi ya sana. Çok üzüldüm.
E işte artık helal paraysa artık çocuklar bakarsın yarın öbür gün getirir.
Aa, senin derdin de büyükmüş yani. Getireceklerini sanmıyorum ama çok kötü insanlar var.
Ya tabii.
İnsanlar çok kötü olmuş. Ay kızım çok kötü.
Ya insanların içi berbat ya.
Kızım çok kötüyüm ben çok...
Şimdi onlar zannediyorlar 200 lira kâra girdik.
Ne oluyor be?
Çocuktan para üstü kopardık zannediyorlar ama artık bunun bir de öbür tarafı var yani.
Öf kalk ayağa, ne yapıyorsun? Aynen. Bir dakika bekle ya.
He, artık o çocuklar eğer Allah'tan korkusu varsa getirirler.
Bu ne yapıyor? Öf dayı 200 lira kaybetmiş sabahtan beri. Adı kadın burada kalp krizi geçiriyor, sen ne diyorsun? At IBAN'ını 200 lira atacağım, Allah belanı vermesin.
He. İşte tamam kızma sen psikoloğum deyince.
Ya kaynanan burada kalp krizi geçiriyor, sen 200 liradan bahsediyorsun. <laughs> Dert yarıştıran arkadaşlar olur ya. Annemi kaybettim geçen hafta, çok acı çekiyorum. O diyor ki, Oo seninki de bir şey mi? Ben geçen gün halamın torununun kuzeninin kayınvalidesini kaybettim. Neler çektiğimi biliyor musun sen benim?